Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok vurguladığı mesele. Öleceksin. Hiç yakın gibi gelmiyor ama sen de öleceksin. Benim yaşımda ölümün ne işi var? Filanca ihtiyar birisi varken diyor nefis, ama ihtiyarlar sıra sıra, gençler ara sıra mutlaka ölecekse en çok hatırlanıp yad edilmesi gereken mesele de ölüm meselesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle söylüyor. Eksiru zikra hadimul lezzet. Yani lezzetleri hadim eden, kesen, bıçak gibi kesen, tahrip eden, acılaştıran ölümü sıkça zikredin diyor. Bir gün böyle arkadaşların olduğu yerde zikrettim. Biraz ölümden konuştum. Ben kendi adıma ölüm konuşunca rahatlıyorum. Anlattım, anlattım, anlattım. Üf dedi ya. Şimdi dedi ölümden bahsetmenin zamanı mı dedi. İçimizi kararttın dedi. Doğru. Ölüm zaten sana gelmeyecek. Bana da gelmeyecek. Hiçbirimize ölüm uğramayacak. Öyleyse ne yapalım? Vur patlasın, çal oynasın. Öyle devam edelim. Değil mi? Azrail aleyhisselam geldiğinde konu ne olacak? Buyurun. Ölüm olacak. Biz ona ne diyeceğiz? Üf, şimdi vakti miydi? Şimdi hiç ölüm konuşasım yok. Lütfen canımı sıkma. İşe yarar mı? Zerre kadar işe yaramayacaktır. Allah Allah.